Değerli izleyenler, Çardak Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Okan Konyalıoğlu var hattımızın diğer ucunda. Efendim, öncelikle hoş geldiniz yayınıma.
E, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bize kendimizi ifade etme imkanı tanıdığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum bizi kırmadığınız için. Sayın Başkan, Kasım ayı sanayi üretim endeksi açıklandı. Ee, sanayi üretimi Kasım ayında aylık bazda yüzde üç nokta üç, yıllık bazda yüzde on bir nokta dört artış gösterdi. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
E, tabii birçok veri var elimizde. E, farklı farklı e, veriler. Sanayi e, üretim endeksi bir tanesi. Tabii öncü veriler de var. E, sizin de bildiğiniz üzere P M I endeksi. E, ki e, demin konuştuğumuz sanayinin büyümesini gösteren endeks biraz daha geçmiş olan dönemi gösteriyor. E, P M I endeksi ise e, gelecekle ilgili olan e, verileri veriyor. Öncelikle e, ihracat tarafının verdiği destek e, sanayideki büyümeyi irdelediğimizde e, çok net görünüyor. Buradan da e, halihazırda ihracata verilen, ihracatçı firmalara verilen, ihracatçı sektörlere verilen desteğin e, doğru bir politika olduğu, e, bunun biraz daha katma değerli tarafa döndürülmesi gerekliliği konusunda benim bir e, yorumum var. E, çünkü o tarafta da veriler, e, kilogram satış fiyatımız e, ve toplam rakamlarımız, ihracat rakamlarına da baktığınızda Türkiye'nin genelinde yüzde otuzun üzerinde bir ihracat artışı var. Denizli bu konuda da yüzde kırk beşe yakın bir pozitif ayrışması var. Ee, tabii sizin söylediğinizi ben biraz uzatıyorum ama sanayinin büyümesine en büyük katkıyı ihracat ve ihracatçı sektörlerden geldiği için e, o tarafa e, yönlendirdim biraz da yorumumu. E, teknoloji yoğun, inovasyon yoğun, tasarım yoğun ürünlere biraz daha odaklanabilir isek eğer e, bu sanayi üretim endekslerinin daha da yükseleceğini e, değerlendiriyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
İsterseniz e, gelecekle ilgili endeks olan P M I'ya da e, girelim. Orada da e, bilmiyorum incelediniz mi onu da, e, hani gelecekle ilgili en makbul ve e, saygın e, bir endekstir o da.
Evet.
Dünyanın otuzdan çok ülkesinin kabul ettiği imalat ve hizmet sektörlerinin e, geleceğiyle ilgili fikir verir. Genelde de elli baz puan e, sıfır olarak alınır e, ve Türkiye'de de e, Yaklaşık e, Ağustos'tan beri ellinin üzerinde çıkmakta e, P M I endeksleri. Ağustos'ta elli dört iken e, işte Kasım'da elli ikiye e, inmiş. Aralık'ta da elli iki nokta bire gelmiş. Yani baktığınızda Ağustos'a göre bir düşüş var olarak yorumlanabilir. Ama bu elliyi sıfır alan bir bazda al, elli üzerindeki rakamlar gelecekle ilgili pozitif bir öngörüyü veriyor. ellinin altındakiler ise daralmayı öngörüyor. Oradan baktığımızda da e, gelecekle ilgili de e, çok büyük bir rakam olmamakla birlikte e, sanayi tarafında, e, üretim ve hizmet tarafında bir büyüme öngörüsü var. Yani e, negatif e, tarafta değiliz şu anda. Öyle yorumlayabiliriz onu da.
Evet, çok evet e, Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. E, peki bu e, üretim endeksini Denizli bazında yorumlarsak neler söylemek istersiniz?
Denizli tabii ihracat e, merkezli bir şehir. Yani biz bütün bu verilere ihracat rakamlarımızla e, ciddi e, katkı koyuyoruz. E, ne yazık ki ihracatımızı da düşük teknoloji ürünlerde yapıyoruz. Yani karlılığı düşük olan, adetsel bazı yüksek olan e, ürünlerde yapıyoruz. Türkiye genelindeki rakamlara baktığınızda e, geçen iki bin yirmi bir yılı için konuşuyorum. E, bir nokta sıfır bir dolar bölü kilogramdan satmışız iki bin yirmide. iki bin yirmi birde ise bu bir nokta on yedilere gelmiş. Yani kendi içerisinde yüzde on altılık birim fiyat artışımız var. E, ihracatta yanlış hatırlamıyorsam iki yüz yirmiden iki yüz yetmişe çıkmıştı galiba. Ee, özür dilerim. yüz altmış dokuzdan iki yüz yirmi beş milyara çıktı. Yani burada da yüzde otuz ikilik bir artış var. Ee, biraz rakamlarla kafaları karıştırmak da istemiyorum ama özetini ve yorumu e, geçeyim. Ee, Denizli ihracat olarak Türkiye'nin yüzde otuz iki büyüdüğü yerde yüzde kırk üç büyümüş. yüzde kırk üç büyümüş, evet. Bu güzel bir şey. Ama diğer taraftan girdi maliyetlerimizin yüzde altmış, yüzde yetmiş arttığı bir yerde çıktığımızın, çıktı fiyatımızın sadece yüzde on altı artması bizim her bir beher sattığımız üründe e, karımızdan fedakarlık ettiğimizi gösterir. Bu da zaten e, düşük karlılık, yüksek montanlı ürün satma kültürü olan için sürdürülebilir bir konsept değildir. Bilmiyorum ne demek istediğimi anlatabildim mi? Biraz böyle rakamlara boğdum e, zannedersem e, izleyicilerimizi de. E, ama sonuç olarak söylemek istediğim konu şudur. E, biz düşük marjlarla ve düşe gelen marjlarla da devam ettiğimiz için Denizli'nin ihracat yapısı sürdürülebilir olmaktan her geçen gün uzaklaşmaktadır.
Evet Sayın Başkanım, aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.